Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket, nasip, kısmetin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 25 günlük, 30 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar ekranından çıktı olarak almanız yeterlidir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da çalışma yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem düğüm büyüsüdür. Eğer biri size iplerle büyü yapmışsa bu düğüm büyüsüdür. Evinizin içinde ipe benzer düğümlenmiş bir şeyler buluyorsanız ve bunu bozmak için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin yakında bir yere toprağa gömün. Kısa sürede bu yapılmış olan büyü bozulacaktır. Eğer ki olumlu sonuç elde edemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Allah'a emanet olun.